Fed'in para basma politikalarını eleştirdi. Hükümetin başına kim geçerse geçsin, Obama'nın politikalarından daha iyi çıkaracaktır diyen Moore, kamu harcamalarının kayda değer bir büyüme oranı yakalanamadığını ve vergilerde de daha fazla kapıda olduğunu hatırlatarak petrol bağımlılığının da ciddi bir sorun olduğunun altını çizdi.
Burası bizim evimiz. Kaldığımız yerler. Bu Kemal dayı. Çavuşumuz. Benim yatak burası. Arkadaşlar burada yatıyor. Banyo orası. Bizim güzel mutfağımız.
Ekonomi Ajandası devam ediyor. Piyasalar kapandı.
Böyle.
Bakalım bugün için son durum neydi? Piyasalar yavaş yavaş seçim psikolojisine girdiler mi acaba?
Biraz dağınık ama işte idare eder.
Zihinlerdeki en büyük soru ise bu.
Çalışıyoruz.
İMKB küresel piyasalardan pozitif ayrışmasına devam ediyor aslında. Bugün de yükselişle kapanmış oldu. 64.460 puandan salı gününü geçmiş olduk. Dolarda ve Euro'da bir miktar yükseliş dolar 1.57'den, Euro ise 2.30'dan işlem gördü.
Kemal dayı el salla. He? <laughs>
Altındaysa küçük bir miktar düşüş söz konusu.
Televizyonumuz da var.
Sevgili seyirciler, Ekonomi Ajandası'nda Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul 3.
Ne güzel sizde ya?
Bölge Milletvekili adayı Sayın Arzu Ergen söyleşimize devam ediyor.
Hatıra hatıra olacak bunlar.
Arzu Hanım, programımızın başında Türkiye'nin diğer dünya ekonomilerinden pozitif ayrışmasının sebeplerinden biri olarak güçlü genç nüfusunu gösterdiniz aslında.
Bizim servisimiz bu.
Peki bu fırsatı, ki bu aslında fırsat penceresi olarak nitelendiriliyor ve aslında kapanması için de belirli bir süre var. Milliyetçi Hareket Partisi nasıl değerlendirecek?
Karşıda diğer evler var.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi geleceğe çok güveniyor.
Ha.
Ben orada saldırının
Telefon da çalıyor.
Lan kurban oldum vallahi sen biliyorsun ya.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo kurban ey.
Elin temiz mi?
Zaten yok.
Şunu şöyle tut. Bir de ben çıkayım kamerada ya şöyle. Şöyle bak, tamam mı? Düşürmeden. Şöyle nektar koparırken falan.
Hı.
Tamam mı?
Seni takip
Abi.
Malın iyisinden anlarsın sen. Şöyle iyisi anlar.
Abi malın iyisi burada, kaliteli mal ama biraz daha ister.
seni takip ediyorum.
Bak şöyle var ya, bak götü yarıklar bak
Ha
Yok.
böyle götü. Yok yok şöyle götürler.
hı.
Bak yere düşenler var ya daha çok düşmüş ha.
Şimdi nektarın iyisine bakıyoruz. Bulabilir miyiz?
Aynısı.
Vallahi.
Bak bak nektara bak bak.
Ha,
He.
Pişmiş ama biraz daha ister ama olur.
Allah Allah.
sen de Ali o tarafa git, senin de görürsün.
Ne yapayım ben kardeşim, ben sadece çek. Eniştenle beni çakışıya doğru.
Vay maşallah, vay maşallah. Allah Allah, adama Allah daha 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 çok versin kardeşim.
Hı.
Aşkım bunu senin için yiyorum.
Diyor bir adam manda yedi lan.
<laughs>
20 taneydi vallahi.
Vay maşallah, vay maşallah. Şuraya bak. Allah Allah. Baba yıkayacaksın mı?
Yıka yıka.
20 taneydi lan.
Baba yıka da ye. Böyle yeme.
Yıkayayım abi, yıkayayım yıkayayım.
Hı.
He.
Getir lan, lan yıkamadan yeme lan.
20 taneydi vallahi 20.
Lan, lan ölürsün vallahi, gebersin bak sonra sen bir adamdan oluruz.
20 tane yemiş.
O değil mi? Namık bir adamdan olacak. En değerli, en kıymetli adamdan olacak.
Böyle öne git, önden çek. Hep arkamızdan çekiyor.
Sen neden arkamda gel?
<laughs> Arkamızda ne var?
Ya valla.
Şimdi geri, sen geri geri git. Ha.
Bu gördüğün Hatay'ın en meşhur neydi bunun adı?
Ha, seni de görürsün hani.
Nektar.
Ha, Nektar. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Düşersin ha, dikkat et. Vallahi düşecek ama da.
Mustafa abi patlat bir tane ya.
Ha, bir tane patlat.
İyi gider ha. <laughs>
Elimizde şişeler açılsın meyhaneler. Elimizde şişeler açılsın meyhaneler. Her gün ayyaş diyorlar, boş durmasın kadehler.
Güzel bir şey söyle ya.
Her gün ayyaş diyorlar, boş durmasın kadehler. İçelim yavaş yavaş hey, adımı çıktı ayyaş. İç lan iç.
Of of. Ya dur arkadaş ya.
Bu dünyaya bir daha mı geleceğim?
Yanlış anlamayın, boş iş ha.
Boş işe.
<laughs> Esprik yapıyor, esprik.
Bak ya. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Yalanlar kuramam aşkın temelini.
<laughs>
Allah'tan korkarım, aldatamam seni.
He he he.
Yeminler uydurup çalamam kalbini. Aşkın öldürse de mahvetme beni.
Allah Allah.
Ben buyum seversem canım sana feda. Ben buyum sevmezsem sana da elveda.
At şunu ya.
Razıyım bu ömür böyle gelip geçsin. Madem gülmek yasak bize bu dünyada. Ben buyum, ben
Biraz yavaş.
Ben buyum.
buyum, ben
Biraz yavaş.
Ben buyum sevgilim.
buyum sevgilim. Allah Allah!
Ben buyum.
Vay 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 vay.
Ben buyum.
Buyum, ben buyum sevgilim.
Ben buyum sevgilim.
Ne köşküm sarayım, ne şöhretim var. Ne param ne pulum, ne ümidim var. Bana bir salsana maz edemem ki. Yalnız seni seven temiz bir kalbim var. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim.
Ben buyum. Ben buyum sevgilim.
Ali gelsene.
Ben buyum. Ben buyum.
Ali gelsene kardeşim.
Ben buyum sevgilim.
Yalanlar kuramam aşkın temelini. Allah'tan korkarım, aldatamam seni. Yeminler uydurup çalamam kalbini. Aşkın öldürse de mahvetme beni.
Vay vay vay.
Ben buyum seversem canım sana feda. Ben buyum sevmezsem sana da elveda. Razıyım bu ömür böyle gelip geçsin. Madem gülmek yasak bana bu dünyada.
Garibe.
Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Teşekkür ederim bu elma için. En güzel duygularımı sana veriyorum Ali'm. <laughs> Tamam mı kardeş?
Valla bilmiyorum. Selahattin abi biliyor. <clears throat> Ter mi?
Dur. Beni çekme, tamam.
Ali de biraz güzel çekilin. Ha.
Ateş ver bana.
Ben buyum, ben buyum.